Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem Kaan. Bugün sizlerle beraber korku oyunu oynayacağız. Oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Oyun Ace ve toplamda 20 tane para bulmaya çalışacağız. Yani toplamda 20 tane bundan bulmaya çalışacağız. Arkamızda bizi kovalayan bir tane canavar gibi bir şey var. Şu an 3 oldu. Geriye kaldı 17 tane para. Bu odaların içerisine girince o korkulu şey buraya gelemiyor. Ve hemen buradaki sol tarafta ortada bulunan göz işaretinden toplayarak da o canavarın nerede olduğunu bulmaya çalışacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla videoların devamını gelmesini istiyorsanız veya önerileriniz varsa lütfen belirtmeyi unutmayın. Evet. Gördüğünüz gibi ışıklar gidip geliyor. Yani bu demek oluyor ki yakınlarda hemen gelebilir demek. Bir tane daha bulduk. Toplamda 16 tane kaldı. Şimdi ben bir erkeklik yapıp dışarıya çıkacağım. Yakalanmamaya çalışalım. Bakın burada bir göz var. Aldık, hemen içeriye kaçalım. Hala yakınlarımızda ışık gidip gidip geliyor. Bu oyunun sesi bu kadar mı onu anlamış değilim. Ses en yüksekte şu an. Parlaklığı biraz arttıralım. Devam edelim. Bu çekmeceleri açalım. Dolapları açalım. Bir tane daha bulduk. Bakalım başka bulabilecek miyiz? Sanırsam başka da yok. Şöyle etrafta göz var mı? Göze bakalım. Göz de yok. Hemen şu tarafa geçelim arkadaşlar. Burası da bayağı bir ürkütücü. Dolaplar vardı. Şu dolapları açalım. Evet. Birkaç tane ipucu falan bulduk. Hatta bir tane daha bulduk. Yine geliyor. Hemen şuradaki simgeye tıklayalım ve canavarın nerede olduğuna bakalım. Evet. Şu anda bu katta ve bize doğru geliyor arkadaşlar. Tam burada kapının dibinde. Dışarıya çıkarsak gerçekten nanayı yedik demek. Şöyle bir bakalım mı? Gitmiş. Hemen şu odaya girelim. O odaya girmiştik. Şunu toplayalım. Bir tane daha göz bulduk. Başka bir şey var mı? Yok. Dışarıya çıkıyorum. Bir tane daha göz bulduk. Hemen başka bir şey var mı? Hemen ilerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Gelmeden gözü alalım. Burada bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bunu buraya gelmemiz gerekiyor. 20 tanesini topladıktan sonra hemen karşı odaya girelim. O odaya girince artık evden çıkabiliyoruz. Oyunun amacı bu şekilde. Burada bir şey çıkmadı. Devam edelim. Evet, burası komple boş çıktı. Şurada bir kutu var. Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Şu an yaklaştı. Yine burada televizyon gidip gidip geliyor. Burada bir çekmece var. Hemen bir bakalım neredeymiş. Şu an en alt kata inmiş. Biz hemen üst kata çıkalım.
Üst kata çıkalım direkt. Ezan da okunuyor arkadaşlar. Evet. Hadi korku filmlerindeki gibi şu an. Şurada bir tane göz var. Topladık. Şu altını alalım. Hızlı hareket edelim çünkü aşağı kattan direktmen yukarı kata doğru çıkabiliyor. Şu an banyoya geldik. Banyoda bir şeyler var mı? Kapağı açalım. 9 oldu bu arada. Neredeyse yarıladık arkadaşlar. Ama en zoru en aşağı kat. Çünkü en aşağı katta kaçacak bir tane oda var. Ondan sonra kaçacak hiçbir yer yok. Hemen karşı odaya giriyorum. Yine açalım bunları. Evet, bir ipucu daha bulduk. Başka çekmece açılıyor mu buradan? Hayır, açılmıyor. Yazıcıya bir tıklayalım, bir şeyler oluyor mu? Hiçbir şey olmadı. Dolapta bir şeyler. Burada bir ipucu var. Aldık. Şuraya bakalım. Arkadaşlar cinimiz yine yaklaştı. Şurada bir tane daha bir şey parlıyor. Fare zehri. Ne işe yarayacak bunlar? Şimdi buraya bakalım. Nerede? Hemen bu katta. Bu katta bize doğru geliyor arkadaşlar. Telefon çalıyor. <gasps> Bir göz geldi. Telefon nerede çalıyor ya? Bu mu telefon? Açılmıyor. Arkadaşlar. Göze tekrar bakıyoruz. Şu an en aşağı kata indi. Evet. Hemen karşı odaya geçelim. Buraya girmiştik. Çık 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 çık. Evet. Biz buradan geldik. İlerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten arkanızda bir şey sizi takip ettiği için. Şöyle bunlara bir bakalım. Bunlar ne işi var hiçbir şey anlamadım. Şöyle bir açalım buraları. Bir tane daha bulduk. Kapatalım. Şunu açalım. Burada bir şey var mı? Yok. Evet. Başka ne kaldı? Bir tane daha göz bulduk. Şunu çalabiliyor mu? Onu çok merak ettim. Çalıyor. Bunlar ne işe yarıyor ki anlamadım ben. Abi gelmeden gidelim biz. Yerde bir fare. Of. Cinin nerede olduğuna bakalım. Yukarı doğru geliyor arkadaşlar. Acele etmemiz lazım. Gerçekten acele etmemiz lazım. Hemen toplayıp gidelim. Allah. Allah. Allah geliyor. Hemen şuraya saklanalım. Böyle bir ayin odası gibi bir yer var burada. Cin çıkarma odası gibi mumlar yanıyor. Bir ip var. Kendisini mi asacak acaba? Yukarılara bakalım. Yok hiçbir şey. Arkadaşlar bir şey geliyor. Hadi hayırlısı. Göze bakalım tekrar. Hangi katta? Evet arkadaşlar bu katta. Ve aşağıya indi. Hemen şuraları bir kontrol etmek istiyorum hızlıca. Cinimiz yokken.
Toplayalım, toplayalım. Hemen şurada bir kutu daha parlıyor. Burada ne var? Bundan hiçbir şey anlamış değilim. Buraya gidelim. Burası da gerçekten korkutucu bir kat. Hemen bakalım. Burada da böyle bir vaftiz mi yapılıyor, ne oluyorsa böyle bir şey var. Neyse, çarpılmadan. Bu katta, bu şimdi üst kata çıkıyor. Bizim üst katta bunun orta kata geçip bizim en alt kata inmemiz gerekiyor ki alttakileri toplayabilelim. Şu an sadece 2 tane kaldı. Aşağı inip 2 tane altın toplayacağız. Ve ondan sonra artık görevimiz bitiyor. Biz şuraya tekrar bir saklanalım. Çünkü kapıyı arkadaşlar geldi. Şu an burada. Şu an kapının dibinde ve dışarıya çıkıyor şu an. Ben tüm şeyleri kullandım. Arkasından takip etsek ne olacak? Bakalım görevi tamamlayabilecek miyiz? Ben aşağı kata iniyorum. <gasps> Nerede? Geliyor, geliyor, geliyor. Hemen saklanalım. Ekranda kaç işareti çıktı? Şöyle kapıdan bir bakmak istiyorum. Bakabilecek miyiz? Son anda kapıyı kapattık arkadaşlar. Yoksa ölüyorduk. Bu muhtemelen ileri doğru gitti. Hemen aşağı iniyoruz. Şöyle bir bakalım nerede? <gasps> Nerede bu? Göremedim ki abi, nerede? Niye sürekli bu kaç işareti veriyor? Şurada bir göz buldum. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Gir içeriye. Allah. Allahu Akbar. Bu şimdi nereye gidiyor? Abi bu yine aşağı kata iniyor ya. Aşağı kata inmesini istemiyoruz. Çünkü aşağı katta altın toplamamız gerekiyor. Son 2 tane altınımız kaldı bu kapıya giriş yapmak için. Bir izleyelim onu. Ya 2 tane altın bulamayacak mıyız? Hey, geldi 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 geldi. Kaç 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 kaç. Ah geldi. Gördünüz mü? Öyle kafası uçan bir şey geliyordu. Abi bence gitti. Hemen aşağı iniyorum. Altınları topluyorum. Abi nasıl ya? Nerede ki? Aa! Geldi geldi arkamızda. Kaç kaç Kerem, kaç kaç Kerem kaç. Son anda kurtardık paçayı. Abi bu yine aşağıya iniyor. Abi bana mesaj yolluyor. Ne alaka, hiçbir şey anlamadım ben. Bu nasıl bir saçmalık ya? Hep sürekli bu aşağı katta. Bence yine gelecek. Biraz bekleyelim.
Abi sadece iki tanecik altın istiyorum. Ve geldi. Geldi. Kerem kaç. Kerem kaç. Evet. Kerem'in kaçması gerekiyor arkadaşlar. Herkes yolu bir açsın. Çekilin. Şu odaya tekrar saklanıyorum. Şu kapı eşiğinden bir bakmak istiyorum. Bakmayacağım. Geçti gitti. Bence geçti gitti. Hadi abi ben aşağı iniyorum. Olacak ne olacaksa olsun. Ondan mı korkacağız? Hadi bakalım. Şöyle bir sağa dönüyorum. İnşallah kaç uyarısı vermez. Bir yerden bir ses geliyor. Abi hiç altın yok ki burada. Altınlar nereye saklandı? Hızlı bir şekilde acele etmemiz gerekiyor. Abi altın yok. Altınları siz nereye sakladınız? Burada bir şey var. Girebiliyor muyuz? Heh. Anahtar bulamadık. Anahtarı bulmamız gerekiyormuş herhalde. Abi aha bir tane buldum. Bir tane buldum. Son bir tane. Ve son bir tane daha. Ve hemen cin neredeymiş bakalım. Hemen üst katta. Hemen buraya gelmeden üst kata. Çıkışı bulmam gerekiyor. Çıkış neredeydi? Çıkış. Çıkış burada mıydı? Abi geliyor. <gasps> Abi her şeyi toplamıştık ama. Her şeyi toplamıştık ya. Her şeyi toplamıştık. Evet arkadaşlar, gerçekten oyun başlamadı. O kadar bize reklamı izletti ama hiçbir işe yaramadı. Görmüş olduğunuz gibi altın sıfırlandı. Videonun devamını istiyorsanız, oyunu tamamen başarıyla başarmamı istiyorsanız lütfen aşağıda bulunan abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.